Nasıl buldunuz Tire'mizi?
Hakikaten bir cennet. Yani Küçük Menderes Ovası. Efendim, ovanın getirdiği zenginlik, adı bu zenginlik tarihe de yansıyor tabii. Yani şimdiki bahsetmiyorum. Roma, Bizans, Selçuklu, efendim Beylikler, Osmanlı hepsinde parlayan bir yıldız. Tire de bir nedeni bunun oradaki o Menderes'in varlığı. Oraya borçlu, o nehire borçlu. Öyledir.
Peki yemeklerimizi nasıl buldunuz? Bu bizim için çok önemli. Sizin görüşleriniz.
Valla sabahleyin eti yedik. Tandı şeyinizi, tak tak kebabını yedik. Tak tak kebabı o güzeldi. Efendime söyleyeyim. Dut pekmezi de çok beğendim. Onu şef o Gastrotere lokantasında yedik. Roka ile beraber dut pekmezi. O güzel bir kombinasyondu. Yediklerinde efendime söyleyeyim. Koruk suyu başlı başına olay. Onu çok beğendim. Bugün içtim bir kahvede. Efendime söyleyeyim. Başka ne dedik? Balcan balığı. Biliyor musun balcan balığının ne olduğunu?
Tireliler bilir.
Balcan balığıyla karpuz yedik. Adet öyleymiş. Birbirine çok yakışıyordu ikisi. Balcan balığı yedik. Burada bir bilmeyenler için balcan balığı balık değil. Patlıcan ve hamur. Efendim. Japoncası tempura. Japonya'da ona benzer aynısı vardı. Japonya'da adı tempura'dır. O da sebzeyi böyle hamura bandırıp sulu bir hamura kızartırlar. Tempura'nın şeycisi, Egecesi. Belki daha güzel tempura var. Onu da ilave edeyim. Efendim, bayağı not edilebilir, korumaya değer olaylarınız var Tire'de.
Tire Belediyesi'nin aşevi var. Aşevinden günde yaklaşık 1000 tane ihtiyaç sahibi vatandaşa yemek gönderiyoruz. Biz eğer kabul ederseniz küçük numune getirdik bugünkü yemeklerden.
Ay Allah maşallah.
Bunlar bugün ihtiyaç sahibi vatandaşlara aşevinden göndermiş olduğumuz yemekler.
İnsanlara mı verdi? Haşlama, makarna.
Haşlama ve makarna. Her gün farklı yemekler çıkıyor.
Maşallah.
Mutlaka et yemeği var.
Kaç kişi? Kaç kişi?
Yaklaşık 1000 kişi. 1000 kişinin üzerinde de olabilir.
Maşallah.
Net sayıyı şu an ben bilmiyorum ama kayıtlarımızda var.
Vay canına. Tebrik ederim. Madem öyle bakacağım.
Tadına bir bakmanızı istiyoruz.
Tamam bakarız. Bravo, tebrik ederim. Peki bunları nasıl tayin ediyorsunuz şeyi?
Bunlar tamamen Tireli vatandaşların, hayır, ihtiyaç sahibi vatandaşların.
Muhtarlık mı veriyor şeyi? İhtiyaç sahipleri kim teslim ediyor?
Muhtarlık şöyle, bize geliyorlar, Tire Belediyesi'ne geliyorlar. Tire Belediyesi kendi mahalle muhtarlarından bir fakir kağıdı istiyor.
Bakıyor. Ha işte ha. Muhtara soruyor diyor.
Fakir kağıdıyla biz araştırmasını yapıp gerçekten ihtiyaç sahibi ise kendilerine yemek veriyoruz. Gıda yardımı veriyoruz bu şekilde.
Haşlama müthiş.
Beğendiğinize çok sevindik. Bunlar da ihtiyaç sahibi vatandaşların boğazından geçen yemekler.
Bu çok önemli bir şey. Bizim Osmanlı'da bu kültür adet vardır. Yeni yabancı bir adet değildir bu. Yani eski bir adettir biliyorsunuz aşevleri. Efendim, aşure de yaparsınız. Allah bilir aşure de yapılır çok işlerde.
Yapıyoruz aşure zamanında da yapıyoruz.
Zamanında kazan kaynar. Bu adettir. O zaman eski Osmanlı'da biliyorsunuz şeye bakmazdı. Yani din, yani Yahudiler de fakirler olabilir, Rumlar da olabilir. Fakir olan herkese ırk, cins, din ayırt etmeden parası olmayan herkese yemek verilirdi.
Tire pazarını gezdiniz mi?
Hastasıyım. Hastasıyım. Bütün gün orada gezdik zaten. Yani pazar şöyle bir şey. Benim için pazar çok önemli. Ben dünyanın her tarafında hangi ülke olursa olsun dünya gezilerinde ilk gittiğim yer pazardır. İlk gittiğim çünkü nabız orada atar. Şehrin nabızı. İnsanı orada görürsün. Muhabbeti orada görürsün. Pazardaki kahve, pazardaki lokantalar, pazar lokantaları müthiş. İspanya'da, Uzak Doğu'da, Brezilya'da, Peru'da. Yani çok yakında birbirine mesela Peru'da da bir pazara gitti. Allah'ın Peru'sunda ilk önce dua ediyorsun. İsa Peygamber ama İsa Peygamber orada siyah Afrikalı İsa Peygamber. Oraya öyle gitmiş. Siyah bir zenci heykeli var. Onun çiçek miçekleri var. Sonra ona bir sunum yapıyorsun. Ondan sonra gidip pazar alışveriş yapıyorsun. O da öyle mesela. Bizdeki dua gibi. Bizdeki dua çok güzeldi. Ben şeye bayıldım. Yürüyenler de elinde ve tek elle dua ederek yürüyorlar.
<laughs> Evet.
Ona bayıldım. Yani onları
Hem yürü hem duasını ediyor.
hem yürüyor hem dua ediyor falan.
Evet.
Kızlara bayıldım. Motosiklet kullanıyorlar. Hani bizde pek olmaz ya.
Evet. Burada çok motosiklet bayağı bir kullanan var.
Kızlar, kameramanlar çekin çekin kızları. Kızlar gidiyorlar. İki tane kız efendim. Onları çektik. Dua edenler hep öldüm onlara elinde şeyle. O konuşuyor oradan. Selamünaleyküm, günaydın falan ama bir el hala böyle. <laughs> Yani bana hızlı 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 gidiyorlar.
Amin amin de denmesi gereken yerde amin de.
Müthiş. Ondan sonra ona bayıldık. Efendim yemeğimizi yedik. Şimdi gidiyoruz. Sabah duamızı ettik. Siz bilmiyorsunuz ben ne yaptım. Tabii pazar duasını ettik.
Evet, sabah dua.
Biz sabah, ben bugün sabah 6'da 5.30, 6 çeyrek kala kalktım. 7'ye çeyrek geçe oteli terk ettik. Gittik etimizi yedik. Tak takçı, tak tak kebabını yedik sabah.
Bandırmacı, tak tak kebabını yedim.
Çorbasını içtik. Oradan gittik pazara duamızı ettik. Ondan sonra ben kendime peynir aldım. Tulum peyniri aldım. Efendim oradan Birkaç arkadaşımızla birkaç şey de aldık beraber. Efendim bir tane keçeden bir yelek aldım. Keçeciye gittik. Bir yelek beğendim. Düğmeleri dikildi. Efendim keçe el yapımı keçe yeleğimi aldım. Tabii boyalı. Efendim şimdi gidiyoruz.
Çok mutlu olduk Tire'ye geldiğiniz için. Aşevi'nin yemeklerini beğenmeniz ayrı bir mutluluk oldu bizim için.
Tebrik ederim. Aşevi açısından selamlarımı söyleyin.
Aleykümselam.
Afiyet olsun. İhtiyacı olanlar da size bol bol duanızı edeceklerdir. Belediye Başkanı Bey çok kibar bir arkadaşımız. Dün akşam beraber yemek yedik. Gastrotire'de. Çok düzgün, adam gibi bir adam.